Olabilir de.
Ee,
Evet yani.
Tereddüt oldu gibi.
açıkça söylüyorum ben ilk e, üçüncü kelimeden sonra bitti.
Değil mi?
Kesinlikle.
Ama işte
Yani şöyle takdire şayan bir taklit.
Evet.
Zaten e, kendisi biraz önce ifade ettiği gibi şan hocalığı zannediyorum. Hani çok özür dileyerek kendisiyle şahsen tanışmak nasip olmadı. E, şan hocalığı yaptığını söyledi. Zaten e, öylesi bir öylesi bir duyuma, öylesi bir kulağa sahip olmasa böylesi bir taklit yapmasının imkanı yok.
Bülent Ersoy orada, ha, orada.
Evet.
Yani onu çok iyi hıfzetmeli, bilmeli, e, diksiyonu, konuşması, ses tonunu komple hıfzetmeli ki bu kadar benzetebilsin.
Biliyordu.
Evet. Se- sevgili Okan'ın sürpriz yaptı.
Fakat e, üçüncü kelimeden sonra naçizane bir müzisyen olarak e,
yani yani.
Ben zaten anladım yani.
duyumdan anladım.
Yok, Bülent Hanım'ın yaptığı da var ama bak.
Evet.
Normalde konuşurken bazen kuralların dışına çıkabiliyor. Yani onu konuşmaz dediklerimizi konuşabiliyor. Onur Bey de zaten oradan yakalamış ortamı. Yani acabalardan dolayı yakaladığı için bizi Tongu'ya düşürdü.
Ya bir de single teklifleri falan var.
He.
Çünkü Hakan abi yani yıllarını vermiş. Hani ben onun yanında şimdi müzik konuşursam yani
Asa teşekkür ederim.
Mutlaka.
artık ayıp etmiş olurum. Hani buradan söyleyeyim de.
Ne demek Okan'cığım, olur mu öyle şey?
Yok estağfurullah da. Ama Hakan abinin çakması doğal. Hani o sesle şeyle yılların verdiği
Evet.
Ben çakamadım.
deneyim.
Eyvallah.
Ee, ben de Hakan abiden bekliyorum.
Yalan da gerek yok.
Okan diye ha,
Dürtmüyor değil mi? Hiç
Dürtsün denen
şöyle bir
öyle tüyo da vermiyor.
söyleyebilirsin.
yani
Yo hayır, zaten e, yeteri kadar tatlı bir heyecan içine büründün.
Çok kızardı, heyecanlandı.
Hani e, o anda dürtme falan filan daha böyle seni e, farklı
ya single teklifleri
Tetikler gibi oldu.
yani
falan olunca
Şaşırtabilirdi daha.
tetikler, rahatsız eder. Hani o anki e, seni uyarmaya çalışmam belki e, daha farklı negatif bir elektrik oluşturur.
Ama Hakan kardeşim diyebilirdi.
O yüzden hiç kendi haline bıraktım. Yalnız ben e, yani muhakkak dedim e, Mustafa abinin ve Sevilay Hanım'ın muhakkak haberi vardır gibi
Mustafa Bey'in şakalarını. <laughs>
Yok, gerçekten yok.
düşünüyorum.
Yok, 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 yok.
Senin de haberin yoktu yani.
Yok zaten e, diyebilirdi. Sen neden bahsediyorsun
Ya o yüzden
yok herhalde
kardeşim
o yüzden
Mustafa
diyebilirdi yani.
kalan sakallarda iki tel daha beyazladı yani.
Hakan abi herhalde.
<laughs>
Sorma ya, şuna baksana, yan taraf nasıl?
<laughs>
Yan taraf gitti ya.
İyi, güzel. Harika, tamam.
Hakan, Hakan abi yemedi ama Mustafa abiyle ben yani koltuk
Güzel. Siz, siz
Biz yedik.
Hayır.
yediniz.
Yalana gerek yok. Biz yedik.
herhalde sana da ilk böyle bir şaka canlı yayında.
İlk defa. Hiç böyle bir şaka olmadı bana.
Vallahi ben bir an şovumuzun e, tatlı bir e, versiyon ve esprisi
Bir versiyon oldu değil mi? Bu da bir tatlı versiyondu.
Güzel oldu.
gibi düşündüğüm için
Bu zevki bize yaşattığı için ikinci defa daha bir daha takdir ettik.
kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Harikaydı.
Yani
Ha, çok
Gerçekten.
ben de
güzel.
Peki buna tatlı bir parça söyleyelim mi?
Hemen üstüne olur.
Hemen. Hadi.
Senin için neler çektim bu dünyada esmerim. Senin için neler çektim bu dünyada esmerim. Başkasında yoktur gözüm, sen benimsin esmerim. Başkasında yoktur gözüm, sen benimsin esmerim. Sen herkesten çok farklısın, bu gönlümün sevdasısın. Sen herkesten çok farklısın, bu gönlümün sevdasısın. Sen canımın yarısısın, benim güzel esmerim. Sen canımın yarısısın, benim güzel esmerim. İstemiyorum sarışını, istemiyorum kumralı. Olmuşum sana sevdalı, benim canım esmerim. İstemiyorum sarışını, istemiyorum kumralı. Olmuşum sana sevdalı, benim canım esmerim. Bu kalbimi sökseler de yine seni severim. Bu kalbimi sökseler de yine seni severim. Hayatımın anlamısın, benim tatlı esmerim. Hayatımın anlamısın, benim tatlı esmerim. Sen herkesten çok farklısın, bu gönlümün sevdasısın. Sen herkesten çok farklısın, bu gönlümün sevdasısın. Sen canımın yarısısın, benim güzel esmerim. Sen canımın yarısısın, benim güzel esmerim. İstemiyorum sarışını, istemiyorum kumralı. Olmuşum sana sevdalı, benim canım esmerim. İstemiyorum sarışını, istemiyorum kumralı. Olmuşum sana sevdalı, benim tatlı esmerim. İnan senden başkasını görmüyor ki gözlerim. İnan senden başkasını görmüyor ki gözlerim.
Sen gönlümün gözdesisin, benim tatlı esmerim. Sen gönlümün gözdesisin, benim tatlı esmerim. Sen herkesten çok farklısın, bu gönlümün sevdasısın. Sen herkesten çok farklısın, bu gönlümün sevdasısın. Sen canımın yarısısın, benim güzel esmerim. Sen canımın yarısısın, benim güzel esmerim. İstemiyorum sarışını, istemiyorum kumralı. Olmuşum sana sevdalı, benim tatlı esmerim. İstemiyorum sarışını, istemiyorum kumralı. Olmuşum sana sevdalı, benim tatlı esmerim.
Güzeldi ya.
Bravo.
Teyzemden başladık anlamadım.
<laughs> Ay, sevgili Hakan çok güzeldi.
Çok teşekkür ederim.
Hakan Bey'den iyi elektrik aldım. Elektrik deyince bir şey anlatabilir miyim?
Evet.
Müsaadeniz var mı?
Ne demek?
Buyurun iki şey anlatın.
Şimdi iki arkadaş sohbet ederken e,
Ha.
Üçüncüsü dışarı çıkmış.
<laughs> yok üçüncüsü dışarı çıkmamış.
<laughs>
Ben mi çıkayım? <laughs> Demiş arkadaşım sen kaç senelik evlisin?
Yok bize dışarı çık der gibi konuştu.
Ben kırk senelik. Ya demiş kırk senedir sen nasıl hanımının kahrını çekiyorsun? E neden ya demiş, o benim hanımım, nasıl olur? Yani nasıl elektrik alıyorsun kırk senedir hala? O da demiş ben kırk senedir kaçak elektrik kullanıyorum. <laughs>
<laughs> Güzel.
Hovardalık mı yapıyormuş?
Çok güzel.
<laughs>
Yani şimdi ben de sizden elektrik aldım da ben
Çok güzel. Ey-
Elektrik aldım.
kaçak elektrik kullanmıyorum.
Allah razı olsun.
<laughs>
Allah razı olsun.
Yani şimdi
E, yanlış
Eğlendire...
kullanmıyorum diyenden şüpheleneceksiniz.
anlama dedi, toparladı.
Kullanmıyorum diyenden şüpheleneceksiniz. Değil mi? Doğru değil mi?
Tabii tabii. Yani ben kendime gelemedim Hakan abiden sonra. Ben de çok iyi bir dinleyicisiyim yani.
Okan'cığım, sağ ol, çok teşekkür ediyorum.
Ailem de hani Hakan abiyle içeride biraz konuştuk.
Hı hı.
Hani benim teyzem Almanya'dan bizi izliyorsa sen de abi bir el salla istersen.
Ne demek? Ee, Leman, Leman teyzemizin ellerinden öpüyoruz.
Leman teyzem. Hı hı.
Ee, biraz önce gerçekten söylediği gibi Okan'la içeride sohbet ettik.
Evet.
Ee, ellerinden öpüyorum. Sonsuz saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Onun nezdinde tüm e, sevenlerimiz, dinleyenlerimiz, uzun bir ara verdim çünkü ben. Uzun bir aradan sonra e, böyle siz dostların arasında ve sizlerin nezdinde tekrar bir e, dört yıl aradan sonra merhaba demek gerçekten beni de ayrıca heyecanlandırıyor, ayrıca mutlu ediyor. İnanın e, ilk başladığım günkü heyecanım aynen devam etmekte.
Bir şey daha
Sizlere
Benim anne, a- a-
söyleyeyim size.
ayrıca çok teşekkür ediyorum.
anneme de sevgili Hakan, annem de çok seviyor. Anneme de buradan Hakan'cığım selam istiyorum.
Kesinlikle annemizin de ellerinden öpüyorum.
İşin garibi o, ayrı bir garip daha var bak. Bütün aile seviyor. Sizin Amerika'dan e, her şey bir tarafa da e, özellikle yurt dışındaki bütün menajerlik üstlenen, üstlenen Çağatay Bey var. Sizin için şu an ekran başında. Buradan özellikle şükranlarımızı iletiyoruz.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Gerçekten sizin için ekran başında. Amerika'dan izliyor şu an.
Çok teşekkür ediyoruz. Sonsuz e, saygılarımızı, şükranlarımızı iletiyoruz.
Yani Hakan
Ve bu kolay bir şey
Sağ olsun.
abi belki işin e, şeyinde değil.
değil.
Hani Yani çevreyi göremiyor olabilir. Çok büyük kitlesi var bence. Hani bunların bir
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
tanesi de benim. İçeride söyledim.
Allah razı olsun.
Yani o
<laughs>
Türkiye'deki
şarkının ismini unuttum şimdi, hatırlatırsın.
Eyvallah. Bekar gezelim.
Bekar gezelim deyince teyze, hani senle teyzem geliyor aklıma, bekar gezelim.
Türkiye'den uydu çekmiyor diye internetten, bak internetin de böyle bir güzelliği var işte. Medya T V internetten izlenebiliyor arkadaşlar.
Gelişen teknolojinin
Gerçi he,
Evet, evet, evet.
güzelliği ne güzel imkanlar sunuyor bize.
uydu çekmediği için yani çok değişik çap, tab, çapraza kapalı kaldığı için, kapı, ölü alana denk geldiği için ben internetten, şu an bizi internetten izliyor. Gecikmeli izliyor ama internetten izliyor.
Evet. Biraz gecikmeli gidiyor, evet.
Çağatay Bey'e buradan özellikle bize verdiği destekten dolayı da
Ne kadar ne kadar güzel.
Şu şeyi
teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
ekleyeyim. Çağatay Bey'den laf açılınca benim menajerim, buradan selamlar kendisine.
Hı hı.
Senin ödül işini hep sen beni övüyorsun ama senin yani ödül istersen sen anlat. Yani seni kutladı. Sen çok değerli bir ödül aldın.
Onu
Yani hep ben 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 teşekkür ediyorum ama tabii ki sen
Tabii böylesi
Evet, bu arada doğru Mustafa Bey'in
de, ben de topu
anlamlı bir
ödül işini
sana atayım yani.
ödülden dolayı biz de kutluyoruz.
aslında çok sağ olun.
Gerçekten ben de kutluyorum.
Burada lafı sözü yerine
Aslında
Ay şimdi, ay şimdi
gelmişken.
anlatmak ist-
biz de o ödülü sizin önünüze koyduk.
Aman
Yani
bu ödül hepimizin ödülüdür.
Allah'ım. Çok teşekkürler.
tabii
Ee,
Sağ olun.
tam Hakan abinin önünde yani.
niye deyin?
Tam <laughs> tam adamına gitmiş.
Şu anki canlı yayınımız, şu anki canlı yayınımız bütün arkadaşlar Tokat S
orada.
Allah razı olsun.
R T T V Serdar Bey, e, Sefa Radyo diye geçiyor, Radyo T V geçiyor.
Hı hı.
Saygıyla karşısından eğiliyorum. Mükemmel bir insandır. Kendisi rahatsızdı zaten. Yıllar önce birbirimize vermiş olduğumuz maddi manevi desteklerden dolayı kendisine verilmesi gereken ödülü Mustafa Bey benim adıma Sefa Radyo adına e, Sayın Bakanımızdan ödülü siz alın diye beni gönderen kendisidir. Öpüyorum buradan. Serdar abi görüyorsun.
Şimdi Mustafa Bey, benim biz...
Arkadaşlarımız gösterir ödülü Ulaştırma Bakanımız Binali Yıldırım'dan, e, Cihan Haber Ajansı'ndan aldık ve bununla da gurur duyuyorum.
Yani ben gurur, bir alkışlayalım isterseniz.
Evet, alkışlıyoruz.
Tebrik edelim.
Tebrik ediyoruz.
Hani ben de bunu kendime bir şey olarak gördüm.
Gerçekten harika.
Yani hep senden geliyor falan. Ben de Çağatay deyince Çağatay da beni yayından önce aradı.
Çok sağ olsun, Allah razı olsun.
Konuştuk dedi. Konu gelince sen araya sıkıştır çünkü ben yayından sonra arayacağım dedi. Sizle görüşecekmiş. Hani evet.
Çok sağ olsun.
Tekrar
Şimdi Mustafa,
Bir kişi daha vardı.
tebrikler.
Mustafa Bey bizim de birkaç teşekkürümüz var. Onları gönderelim.
Bir kişi daha gönderin de ben ondan sonra siz oraya yöneltelim.
Tamam, okey, tamam.
Bir de Türkiye konsept içerisinde buradaki bazı çabalarından dolayı İlayda Hanım var. Sizde bir yardım konseptinde destek üzerine çalışan bir arkadaşımız.
Evet, e- evet.
Ee, yine siz onunla ilgili bir konuşun daha iyi olur. Rahatsız olduğu için gelemedi, yoksa burada olacaktı.
İlayda'ya valla şimdi yeni duyuyorum rahatsız olduğunu. Ben yoğunluktan İlayda'yla konuşamadım.
Rahatsız, rahatsız. Gerçekten rahatsız.
Buradan sevgilerimi yolluyorum İlayda'ya. İlayda'yla Çağatay da çok iyi anlaşıyorlar.
Mükemmel bir insan.
Yani iyi bir ikili oldular.
O zaman doğrudur. Çünkü özellikle eğer ki rahatsız olma, inne vurunduğu için gelemedi.
Yani
İnne vurmasa yine gelecekti kızcağız.
İlayda Hanım'a tanımasak da biz de buradan e, çok geçmiş olsun
Geçmiş olsun.
çok geçmiş olsun.
dileklerimizi iletiyoruz.
Ekip olarak geçmiş olsun. Arkadaşlar geçmiş olsun diyoruz.
Acil şifalar diliyoruz kendisine.
İlayda'cığım yani kendine dikkat et artık yani.
Çok sağ ol.
Hiç kendine bakmıyorsun.
Zayıf, kuru artık üf desen gidecek o duruma kadar gelir.
Evet evet. <laughs> Evet evet.
Buyurun.
Efendim buradan Ankara'ya e, sevgiler, selamlar.
Ben fırça yemeden kenara çekeyim.
Sevgili benim canım abim e, Feridun Çiğdem şu anda izliyor. Ankara'da e, Nispet Barı çalıştırıyor kendisi. E, sevgiler, selamlar.
Var deme.
İşimiz düşebilir yani Hakan'cığım.
Eğlence mekanı.
Her zaman her zaman başımız üstüne.
Çok güzel bir bar açtı e, Nispet gerçekten.
Eğlence mekanımız.
Ee, zaten uzun
Eğlence
E,
zaman oldu.
mekanımız.
eğlence mekanımız, özür diliyorum. Onun haricinde Gündüz Bey e, Köylüm Eğlence Merkezi. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Personeli İbo, benim canım, elim ayağımdır İbo da orada. Artı biz, ben orada çalışıyorum. E, Zümrüt Eğlence Merkezi.
Merkezi. Evet.
E, patronumuz...
Gittim de Zümrüt'e gittim de beni kapıda e, özellikle doğru yemeğin başına götürdü.
Pa
Herhalde aç gelmiştir İstanbul'dan diye, sağ olsun, burada saygıyla öpüyorum.
Aç mı gördü sizi?
Evet.
Beni herhalde o kadar gördü ki böyle ceset gibi gördü herhalde ki hemen yemek mutfağa, mutfağa soktu beni. Hiçbir yere götürmedi.
Evet, patronumuz...
Grand elli ikide de yeriniz de ayrılmıştı zaten otelde.
E,
Evet, bir de oteli var. Bize üst suite odayı ayırmış bana, biliyor musunuz?
o, o. Vay, tamam, çok güzel. Güzel bir yerdir.
Çok güzel oteli var yani, bu kadar mükemmel.
Bilmiyorum, girmedim. Kemal Bey sevgili patronumuz ve çalışanları, personel arkadaşlarımıza. Cemal Mollaoğlu, çok sevdiğim ve müteahhit arkadaşım.